Arkadaşlar merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Bugün döşemecideyiz. Koltukçudayız. Bildiğiniz üzere koltuklarımız perişan durumdaydı. Söylemiştik. Koltukları yeni baştan takım olarak aldık. Fransa'dan geldi bize. Buradan Muzaffer abi de selamlarını iletiyorum Fransa'ya. Canım abim, seni seviyorum. Desteğin için de teşekkür ediyorum. Yanlış koltuklarımızın döşemeleri sıkıntıydı. Biz döşemelerini değiştik. Bunlar önceden çıkan parçalı kumaş, deri olarak yapılmış. Deri numarası fabrikadan bu şekil çıkıyor. Perişan durumda zaten. Şu videoda da gözüküyordur zaten. Bayağı bir sıkıntıdaydı. Süngerlerini falan biz değiştik. Derisini, kumaşını hepsini değiştik. Yenisi bu tarafta. Bizi bekliyor. Sabırsızla bekliyor. O da bekliyor şu an. Playboy da bekliyor şu an. Koltukları sabırsızla bekliyor. Takılacağı günü bekliyor. Koltuklarımız İtalyan Winnex yapıldı. Yarısı kenarları yani. Ortası tay tüyünden yapıldı. Dikişlerimiz yeşil olacak demiştik. Yeşil yaptırdık. Kalın dikişli oldu. Emniyet kemerleri uydu. Güzel bir işçilik yapıldı. Harbiden ustamız da hakkını verdi. Gerçekten buradan da onu çok seviyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum ona. Koltuklarımızın kafalıkları 4 adet. Koltuklarımızın da aynı şekilde derisi İtalyan Winnex yapılacak. Dikişleri yeşil yapılacak. %90'ı zaten koltuklarımız bitti. Şöyle bir şey de belirtmek istiyorum. Koltuklarımıza özel bir şey yaptırdık biz. Aracımız Playboy olduğu için, ünlü bir araç olduğu için biz koltuklarımıza Playboy yazısı yaptırdık. Arkadaşım da şöyle gösterebilirse. Evet. Aynı şekilde ön koltuklara da aynı şekilde aynı işçilik verildi. Aynı kumaş kullanıldı. Aynı deri kullanıldı. İtalyan Winnex tay tüyü yapıldı. Playboy yazılarını yaptık. Koltuklarımız güzel bir temizlenecek tekrardan. Biraz toz bağlamış. Koltuklarımızı boyadan sonra takacağız. Onlar zaten koltuklarımız sabırsızla bekliyor zaten arabaya takılması için. Koltuklarımızın bir de şu plastik aksamlarını tekrardan boyayacağız biz. Mat siyah yapılacak. Aynı şekilde diğer koltukta ön iki koltuk dahil. Şu şekilde gösterirsen arkadaşım. Kızakları sıkıntılıydı. Kızakları ileri geri oynamıyordu. Kızakları tedavi ettirdik. Rahat bir şekilde gidip geliyor. Koltuklarımız tek kapı olduğu için normalde tek kapı arabalarda koltukların kaldırma tuşu olur. Öne doğru yatar. Arkaya vesaire biner o kişi işte yolcusu. Onlar da çalışıyor. Sadece bir koltuğumuzun sıkıntısı vardı. O da yapılacak. Şeyimizi kaldırdığımız zaman, kızağımızı kaldırdığımız zaman koltuğumuz zaten yatacak. Fransa'dan geldiğini söylemiştik zaten. Buradan tekrardan Muzaffer abime buradan selamlarını iletiyorum Fransa'ya. Canım abim, çok değerli bir abimdir.
Tavan döşemesini siyah yaptık. Şu an ustamız söktü zaten. Birazdan arabanın yanına geçeceğiz zaten. Tavan döşemesini söktü, yapılacak. Onu daha sonraki videolarda zaten göstereceğiz. Biz şu an tavan döşemesini sökmüş halde göstereceğiz. Bayağı bir sıkıntıdaydı zaten. Sigara yanıkları vardı. İşte toz, toprak, sararmış. Bayağı sıkıntıdaydı. Direkleri zaten söylemiştik diğer videolarımızda. Ön direkler, yan direkler, arka direkler, kapı, pandizotları filan. Hepsi güzel bir şekilde siyah oldu. Arabanın içini biz siyah, yarısı deri, yarısı kumaş yaptık söylediğim gibi. Emniyet kemerleri yeşil yaptık. Arabanın içi komple siyahla yeşil karışımı yaptık. Daha güzel gözüksün diye. Beraber arkadaşımıza geçelim. Biraz arabayı da uzağa çektik. Dükkanımızın önünde yer yoktu. Söküldü zaten. Döşememiz söküldü. Beraber geçelim bakalım. Aman kardeşim dikkat et. Düşme sakın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz aracımızı aşağı çektik ama dükkan önünde yer yoktu. Olmadığı için biraz aşağı aldık. Hakkınızı helal edin. Şöyle anahtarı da göstermek istiyorum. Eneklerini, aracımızın enekleri. Eneklerimizi yaptırdık güzel bir şekilde. Pilini, milini her şeyi sıfırdan baştan yaptırdık. Kumandasına kadar. Anahtarın dahi. Güzel oldu. Yani eski, çok eskiydi. Kendisi çok eskiydi önceki. Tuşları filan basmıyordu. Playboy'umuzun yanına geldik. Tedavi. Haziran'da görüşürüz yazmıştık zaten. Aracımızın lakabı Playboy. Bilenler bilir zaten. Aracımız az kaldı zaten, bitiyor. Aracımızın tavan döşemesini söktü ustamız zaten. Şöyle de gösterirsek. Şöyle gösterirsen Barış kardeşim. Bayağı sıkıntı da yani, bayağı pislik durumda zaten. Bayağı pislenmiş yani. Aralarından hatta böyle bazı şeyler çıktı. Onları da yere attım ama şu parçalar hep şunun içinden çıktı mesela. Şu parçayı şöyle gösterirsen. Arabanın içinden değişik değişik parçalar çıktı mesela. Ben şöyle içeri doğru geçeyim. Mesela şöyle parçalar var pislik halde. Biz bayağı attık dışarı ama aynen bagajımızı biraz temizleyeceğiz bir daha. Temizlemiştik. Ve en güzel alıcı noktaya geliyoruz arkadaşlar. Şöyle tek elimle tutayım. Varex. Bunu herkes bilir. Bu bizim tedavimiz. Bu bizim antibiyotiğimiz.
Genelde 306'ların, 106'ların baş tacıdır bu. Çapraz bir şekilde takarız biz bunu. Bu aracımıza da aynı şekilde yapacağız. Kumandalı aldık. Adana'dan geldi bize bu parça. Egzozumuz. Bu bizim canımız. Harbiden seviyoruz yani bunu. Bunu seviyoruz yani. Takacağız. Onun da takma videosunu çekeceğiz zaten. Onun da takma videosunu çekeceğiz. Mustafa abinin yanına gideceğiz. Kınalı Sipeç'e gideceğiz. Yıllardır da devamlı biz egzozlarımızı onda yapıyoruz. Güzel de işçiliği var. Oradan da, yani buradan da Mustafa abiye selamlarımı iletiyorum. Çok sevdiğimiz bir abimiz. Bizi yıllardır kırmıyor. Güzel işçiliği var. Tavan döşememiz bu şekilde arkadaşlar. Buradan da çekelim istiyorsan. Şöyle bakarsanız bayağı sıkıntı durumda. Su falan almış bayağı. Sunroof'umuzu zaten söktüreceğiz. Silikon yapmışlar söylemiştik. Sunroof'umuzu da söktüreceğiz komple. Elektrik aksamında sıkıntı varsa elektriğini yaptıracağız. Ayakları kırıksa ayaklarını yaptıracağız. Aracımız bundan sonra zaten bir direksiyoncuya gideceğiz. Direksiyoncuya gittikten sonra kaporta işimiz kalıyor. Başka bir şey kalmıyor. Ondan sonra arabamızı boyaya sokacağız. Güzel bir şekilde kazınacak. Güzel bir şekilde iskelet haline getirecek. Söylediğim gibi çamurlukları çok açıktı. Onları biraz içeri kapatacağız. Ön çamurluklar özellikle daha çok açıktı. Filmler vardı. Biz filmleri söktük. Ben normalde aracımda film takmayı sevmiyorum. Yani cam şeffaf olacak abi. Böyle içeri gözükecek yani. Ben öyle seviyorum. Ondan istifade bitiyor. Yani az kaldı. Güzel olacak. İnanıyoruz biz de bunlara. Emniyet kemeri zaten göstermiştik. Yeşil yapmıştık. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yeni bir videoyla bir daha karşınıza geleceğiz. Elimden geldiğince size video atmaya çalışıyorum. Yeni bir video daha çekeceğiz. Tedavi edeceğiz piyasayı. Haziran'da arabamızı çıkarırız. Allah nasip ederse. Bir sıkıntı olmazsa. Çok güzel olacak. Güzel şeyler bizi bekliyor. Harbiden güzel şeyler bizi bekliyor. Güzel günler bizi bekliyor. Biz arabayı söz verdik. Yapacağız. Yapıyoruz. Piyasaya çıkaracağız. Hakkından daha çok fazlasıyla emek veriliyor bu arabaya. Hakkından daha fazla çok para harcanıyor bu arabaya. Çünkü bu arabayı piyasaya kazandırmak istiyorum. Ünal abi zamanında bu arabayı yapmış. Piyasaya sürmüş bu arabayı. Onun da emeğine sağlık. Gerçekten o zamanlar ben de takip ediyordum yani. Çok güzel o zaman arabayı çıkardı. Ama değerini bilmeyen arkadaşlar sahibi olmuş arabayı yıllarca. Aracımız yani bayağı bir ile gitmiş. Türkiye'nin her yerine gitmiş. Yaklaşık yani 20-30 tane ile gitmiş. 50-40 tane, 40-50 tane sahibi olmuş. İçlerinde arabayı güzel kullanan da olmuş. Yani hırpalayan da olmuş. Sıkıntı yok. Biz elimizden geldiğince biz arabayı eski haline çevireceğiz. Söz verdik. Güzel olacak. Piyasayı tedavi edeceğiz. Yaza sabırsızla biz de bekliyoruz. Playboy da sabırsızla bekliyor zaten.
Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Sizlerin sayesinde güzel yerlere geleceğiz inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne dediler? Bir dakika. Yanına gel. Ne dediler?
Sürtmüyorsa sıkıntı var.
Barış kardeşimizi de videomuzda da çok merak edenler var. Kim çekiyor, kim çekiyor diyor. Bir sonraki videoda zaten Barış kardeşimle güzel bir röportaj yapacağız. Onu da videoya dahil edeceğiz. Merak edenler var kardeşimizi. O da bizim güzel bir kardeşimiz. Bize desteğini hiç esirgemiyor. Hep yanımızda. Seni de seviyorum kardeşim bu arada, unutma. Güzel şeyler bizi bekliyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tedavi olacağız. Allah'a emanet olun.